Yüzyılda bir gelen yetenek. Böyle söylediğimizde gözünüzün önünde beliren biri oldu mu? Evet, doğru kişi Arda Güler. Neden mi yüzyılda bir gelen yetenek dedik? Çünkü dünyaca ünlü İtalyan gazetesi La Gazzetta dello Sport, kadife ayaklı genç yeteneğimiz için bu başlığı atmıştı. Gelin taraflı tarafsız hepimizin beğenisini kazanmış eşsiz yeteneğimizin hikayesini beraber inceleyelim. Arda Güler 25 Şubat 2005'te Ankara'da dünyaya geldi. Daha çok küçük yaşlardan itibaren yeteneklerini sergilemeye başlamıştı bile. Öyle bir yetenekten bahsediyoruz ki Eryaman'daki ilkokulunda beden eğitimi öğretmeni Mahmut Hoca, Gençler Birliği altyapı hocası Erol Tokgözler'le iletişime geçti ve bu çocuğu izlemelisiniz dedi. Erol Hoca da bu tavsiyeyi dinledi ve küçük Arda'yı henüz 9 yaşındayken Gençler Birliği altyapısına kazandırdı. Kendi yaşıtlarının ligi olmadığı için hep kendisinden büyüklerle oynayan Arda, belki de bu sayede doğal yeteneklerinin üstüne koymaya devam etti. Genç yeteneği Gençler Birliği'nde yetiştiren hocası Erol Tokgözler
Arda'nın doğal bir yeteneği var. Futbol topu onun bir vücudunun bir parçası gibi bence.
sözleriyle betimledi Arda'yı. 2018 yılına kadar alt yaş kategorilerinde kendisini geliştirip yeteneğine bazı kilit zihinsel özellikleri de eklemeye başladı. 10 Şubat 2018 tarihindeki Gençler Birliği Trabzonspor maçında top toplayıcılık yaptı. Bu heyecanını Anadolu Ajansı'na anlatan Arda, çok güzeldi, çok heyecanlandım, kalbim güm güm attı, sesini duydum. Trabzonspor bir penaltı kazandı. Kalecimiz topa sağ tarafa atla diye seslendim ve penaltıyı kurtardı sözleriyle yeşil sahalardaki ilk heyecanını anlattı. Fenerbahçe transferinde en önemli rolü oynayan dönemin şef scout'u Serhat Pekmezci de şu sözlerle anlattı Arda'yı.
60 dakika falan beni inanılmaz büyüledi. Çevre kontrolü, topa ilk teması, 3 hamle sonrasını düşünmesi, pozisyon yaratması. 60 ile 80 arasında sakat sakat müsabakayı tamamladı. Orada da o periyotta da takımının mağlup olmasından dolayı büyük bir sorumluluk alması, mağlubiyeti kabul etmemesi, irade göstermesi, bir winner ruhunun olduğunu bana hissettirdi. Bir şekilde Arda'nın DVD'sini başkanımıza ulaştırdım. Fenerbahçe bir devrim yapacaksa, bir kabuğunu kıracaksa bu oyuncu olmazsa olmaz dedim. Kendisi benimle temas kurdu sağ olsun. Çok iddialı konuştum. Yani bu çocuk 16 yaşında A takımda oynayamazsa ben mesleği bırakırım dedim. 17 yaşında A milli olacak dedim. Gol atıp attıracak dedim. Ve bütün dünya, Avrupa Fenerbahçe'yi bu oyuncu üzerinden tanıyacak dedim.
Öyle de iyi niyetli, naif bir çocuktu ki Arda, Gençler Birliği'nden Fenerbahçe'ye transferi sürecinde çok stres yaptığını anlatmıştı Erol Tokgözler.
Ve Fenerbahçe ile ilgili bir teklif aldığında bunu bize Nasıl söyleyeceğim konusunda bayağı bir stres yaşadım. Sonuçta Gençler Birliği'nde lisanslı bir oyuncu. O hafta belki Fenerbahçe ile oynamış. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan dedi. Ümit Bey babası bir gün benden randevu istedi. Hocam bir yerde bir çay içelim dedi. Kulüp olmasın lütfen, size bir şey söylemek istiyorum. Sonuçta böyle bir ilginin olduğundan bahsetti bize. Hocam biliyorsunuz çocuk da Fenerbahçeli dedi. Ben de aynen şu söylediğim lafı çok iyi hatırlıyorum. Bizim için birinci öncelik çocuğun mutluluğu. O nerede mutlu olacaksa biz o kararı alırız dedik.
Utana sıkıla gitti çocukluk hayali olan Fenerbahçe'ye 150 bin lira karşılığında. 2019 yılından 2021 yılına kadar büyümeye ve gelişmeye devam etti. 13 Ocak 2021 tarihinde de Fenerbahçe ile 2,5 yıllık profesyonel sözleşmeye imza attı. Henüz 16 yaşındaydı ve şu ana kadar anlattıklarımız 16 yaşında bir çocuğun yaşadıkları, evet. Durmuyordu Arda Güler. Fenerbahçe altyapısında da yıldızını parlatmaya devam ediyordu. Adım adım yükselmeye devam etti. 2020-21 sezonunda Fenerbahçe U19 takımıyla çıktığı 22 maçta 10 gol 7 asist kaydetti. Kasımpaşa U19 takımıyla oynanan üçüncülük maçında 1 gol 2 asistlik katkı vererek playoff gol kralı unvanını kazandı. Henüz 16 yaşında gol atmaya, attırmaya ve kazanmaya başlamıştı Arda. Bu müthiş U19 sezonundan bir ay sonra Hırvatistan'da katıldığı bir turnuvada turnuvanın en iyi oyuncusu seçildi. Artık küçük yaş kategorilerinde ispatlayabileceği bir şey kalmamıştı. 5 yıl Porto'da çalıştım, onun gibisini az gördüm sözleriyle övdüğü Arda Güler'i A takıma alma vakti gelmişti artık Vitor Pereira için. Hırvatistan'daki özel turnuvada en iyi oyuncu seçilmesinin sadece 11 gün sonrasında 2021-22 sezonuna Fenerbahçe A takımında başladı. Fenerbahçe Helsinki Avrupa Ligi playoff maçında 67. dakikada oyuna girdi. Bu hayallerini kurduğu başlangıcın aslında ilk adımıydı. Fenerbahçe'de ilk kez profesyonel olarak forma giydi ve bunu 16 yaşında başardı. Helsinki mücadelesinden 3 gün sonra da Süper Lig'de Antalyaspor'a karşı 87. dakikada oyuna girdi ve takımını 89. dakikada 1-0 öne geçiren golün asistini yaptı. Bu asistten sonra da idolü Alex'ten tebriği kaptı. Asist için tebrik ederim. Gelecekte yapacağın birçok asistin ilki olmasını umuyorum. Sözleriyle kutladı Alex de Souza genç yıldızı. Arda da desteğin için çok teşekkür ederim idol, seni özledim yanıtını verdi. Sezonun devamında pek fazla forma şansı bulamasa da dalga dalga geliyordu Arda Güler. 16 Mart 2022 tarihinde 2021-22 sezonunda gol atan ve asist yapan en genç oyuncu oldu. 2021-22 sezonunu 14 maç, 3 gol, 5 asistle tamamladı. Belki de olaylı Trabzonspor maçı sonrası takımının dağılmasının kurbanı oldu. 2022-23 sezonuna Jorge Jesus'la girdi Fenerbahçe. Portekizli hocanın Arda Güler'i oynatıp oynatmayacağı merak konusu olmuştu daha sezonun başında.
Sezonun ikinci maçı olan Kasımpaşa mücadelesinde 69. dakikada oyuna girip maçı 2 golle tamamladı. Sezonun devamında bir türlü oynatmıyordu Jesus genç oyuncu. Bu konu spor dünyasında pek çok isim tarafından tartışıldı ve Jorge Jesus eleştirilerin odak noktasındaydı. Fiziksel sorunları ve koruma içgüdüsü tartışmaları arasında oynatılmıyordu Arda Güler. Sezonun geldiğimiz noktasında 21 maç, 3 gol, 2 asistle oynayan yıldız futbolcu daha şimdiden Avrupa kulüplerinin radarına girmeye başladı. Dünyaca ünlü kulüplerin çoğunun ilgisini çeken Arda, bakalım herkesin üzerinde birleştiği görüşü gerçekleştirip bir dünya yıldızı olabilecek mi?